Şimdi mübarekler, piyasada bu kadar kafir varken siz gelip benim gibi ehli iman, taat ve ibadeti yerinde ticaret ehli bir mümine çattınız. Nerede ulan para? Hangi para? Şekerleme kutusundaki para. Abi şekerleme kutusuna para konur mu? Gidip bankaya yatırsana. Faiz haramdır. Bu sefaletten, hacamattan da sonunda kurtuluyoruz arkadaş. Neymiş o? Soygun yapacağız lan. <laughs> selim vur Selim. Öyle değil Selim, sırtına vur. Sen şimdi silahı adama doğrultuyorsun, bu bir soygundur diye bağırıyorsun, tamam mı? Afet! Bu bir soygundur, hadi bakayım! Arabada arkadaşını bekliyorsun, onu arabaya atıp, hım! Kaçıyorsun. Benim ehliyetim yok. Ha! Lan, geç abi! Kaç, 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 kaç! Ne yapıyorsun, niye bağırıyorsun? Uyutulma! E sen nesin? Uyutulmayayım ben be! Niye çaldınız ulan bunları? Her şey bit Süleyman'ın yüzünden. bitti lan. Üslubozuk. Tövbe estağfurullah ya. Bundan daha kötü başımıza ne gelebilir ya? Para mı var? Yoksa sizi öldür diye yalvartırım. Ben seni bugün cumada görmedim. Ben hemen senin sağ arkandaydım. Ben perşembeden hazırlanıyorum cumaya. Olur mu öyle şey? Hadi şerefsiz! Allah günahı mı alıyorsun? Bunu deliler gibi aşıktım. Bal dudaklım ne yapıyorsun kız? Aşkım bir canım. Yavru kuşum benim. <laughs> Doğası orla ya. Ne gam var ne kasvet var. Hem de şu durumda. Vallahi Banu halkan gibi yayılmış. O arkamdaki sertlik ne? Telefon. Bu ne be? Kameraları etkisiz hale getirmek için deterjan. Hürman dikkat et bak. Hürman <laughs> ne yapıyorsun lan? Bak ne yapıyorsun? Hürman. Bak nereye gidiyorsun lan? Haydi A, A O size.